Samsun'da iddiaya göre geçtiğimiz hafta kadın savcıya ifade vermek için giden Ahmet K.A. isimli bir vatandaş savcıya sözlü taciz ve hakaretlerde bulundu. Polise direneni, siyasetçiye küfür edeni, sokakta yürüyen kadını taciz edeni tutuklayan mahkemelerimiz maalesef bir kadın savcıya yapılan hakaret ve sözlü tacizde sınıfta kaldı. Olayı polise bildiren savcı talimatı doğrultusunda Emniyet Müdürlüğü'nde ifadesi alınan Ahmet K.A. çıkarıldığı nöbetçi mahkemede "Ben şizofreni hastasıyım" diyerek suçlamaları kabul etmedi. Mahkeme zanlıyı tutuksuz olarak serbest bıraktı. Samsun Adliyesi'nde bir haftadır kadın savcıya yapılan sözlü taciz ve hakareti karşısında mahkemenin nasıl olur da zanlıyı serbest bıraktığı konuşuluyor. Anlaşılan devletin mahkemesi devletin savcısına adaletli olmamış.